1948'den beri kullanmış olduğum at arabam bu.
Vay be.
Buna çok mu çok meraklim. Halen at için canımı verirdim.
Ya bir iki tane at getirelim de bir hafta koşalım bunu.
Getir.
Koşacaksın mı? Söz mü? <laughs> Tamam.
Söz.
<laughs> Oo.
Takımları duru. Bak.
Evet. Aa,
Bunları, şunlar var ya.
evet.
Bunları sen sorsan, kime sorsan bunu kendi bak bir keserle bunu yaptım ben.
Vay be.
Kırıldı.
Evet.
Bunu yaptıktan sonra bir sene sonra hanım vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ya bu şeyleri, bu yastığını, bunları hep kendim yaptım.
Hı hı. Vay be.
Yani şeyde bizim buralarda kalmadı.
Hı hı.
Bulamasınlar satın alma. Ben ne yaptım? Kendi elimden gelir.
Evet.
Hepsini.
Hı.
Benim şimdi şöyle durum. Şu binalar var ya, bizim amcamın başına o şeyler, binalar, bunlar hep benim elimden geçme.
Evet. Hı hı. Evet.
Usta usta bu.
Hı.
Ama ustanın evi yok.